Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kankam var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video çekiyoruz. İlk önce arkadaşlar bugün Roblox vlog çekeceğiz.
Evet. Roblox vlog çekeceğiz. Yani arkadaşlar şunlar var.
Evet. Arkadaşlar bu arada bugün dört tane video çekeceğiz peş peşe.
Evet arkadaşlar. Ama biz fazla kankacığım üç dört tane çekelim. Ara ara çekelim. Çünkü e, babam bana dedi ki hani dikkatli olun, Rob- Roblox yani YouTube ban yiyor. Fazla fazla aynı gün beş tane altı tane video çekersen.
Abartmayalım. altı tane olmaz da kanka dört tane çekelim.
Evet arkadaşlar aynen ban yiyorsun çünkü biliyorsunuzdur.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ee, Roblox'a giriyoruz.
Evet.
Roblox vlog çekeceğiz. Şimdi. <laughs> Kanka tipin çok komik.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün kankamla birlikte Roblox vlog çekiyoruz. Beş, dört tane video çekeceğiz. Peş peşe değil, abartmayalım. <clears throat> Roblox vlog çekeceğiz.
Tamam boğuluyor.
Hadi geçelim.
<laughs> Brookhaven'dan arkadaşlar vlog videosu çekeceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben başlıyoruz ikimiz de.
Arkadaşlar ne oldu?
Ne oldu? Onu mu? <laughs> Onu mu? Arkadaşlar bu arada biz içerik yazdık.
Evet.
Hı hı. İçerik yazdık.
Arkadaşlar geçelim o zaman.
Geçeyim. Benim sormasana. Salak ben buradayım.
Biliyorum.
<laughs> Kankam sabahleyin <laughs> biliyor muyum?
Arkadaşlar bu vlog...
Arkadaşlar bir şey daha demeyeceğim. Ben bir şey demek istiyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben de. Arkadaşlar Roblox vlog yaparken ev falan alacağımızda o zaman böleceğiz böyle. İlk başa gelelim hemen bir karakterimizi hazırlayacağımız zaman orada böleceğiz.
Arkadaşlar ben bir şey daha demek istiyorum. İkimizin e, ben bu arada minnoş kız söyleyeyim başta. E, arkadaşlar şimdi size bir şey demek istiyorum. Şimdi bize çok fazla şeyler diyorlar.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
İşte sen blinklisin, sen blinklisin falan.
Ben zaten arkadaşlar küçükmüşüm karakterim, onun için değiştirmeyeceğim.
Bakayım.
Bir saniye.
Hangi?
Bir saniye bak ben küçüğüm. Çok tatlıyım.
Ben değiştireceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben şimdi değiştiriyorum hemen.
Evet.
Aa yanındasın.
<laughs> Evet yanındayım. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yanındayım.
<laughs> Kaldı.
Kankamın burada kankam. Bu arada arkadaşlar yüz like'a biz e, bir video çekeceğiz. Videomuz çok özel bir video.
Ama ben tam olarak kararlı değilim.
Değil.
iki yüz like falan olabilir. Çünkü arkadaşlar bu bir özel bir video alacak.
Evet. Özel bir video olacak.
Sakın söyleme.
Arkadaşlar üstüne ben adımı yazayım da siz anlayın.
<laughs> Anlayın. Anlayın. Of kanka.
Ben
Kanka biz ilerlediğimizde büyüdüğümüzde çok güzel bir karakter yapacağım aklımda.
Aa,
Hı. Ay yağmur yağıyor.
Arkadaşlar be, o dört videoyu söyleyeyim mi? Birincisi Roblox videomuz şu anki olan.
Hı hı.
Sonra sıfır Robux avatar. Sonra R F, R P iş sağlama ar, arkadaş oyunu.
T D R.
Dördüncü dans oyunu T D, T T D üç. Bu yani.
Hı hı. Aynen. T T D üçte arkadaşlar şu. Hani dans oyunu değil.
Dans oyunu. Dans oyunu evet.
T T D üç dans.
Dans oyunu.
Rebex şunu yazdım ben. Bu Roblox, Roblox'ların oyunlar.
Şimdi ben öyle yazamadım ki ben bunu yazdım.
Tamam, bir tane daha yaz benim yazdığımı. Sonra neyse ben girdim, sen girersin.
Ha, kesin geçti. Neyse arkadaşlar.
Elimden yak beni de beni. Arkadaşlar bu arada sesim kötü olabilir.
Kanka burada Roblox bu kızlarda düştü.
Ne yapayım?
Ay Robux Robux vereceğim Robux vereceğim.
Hmm. Sakın. Sakın. Biz dilenmiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bu arada biz dilenci değil, şaka yapıyoruz. Biz sadece öğretmeni. Oha çok hızlı yazıyor. Ama ağzı açık, ağzına bir tane sinek yiyecek. <laughs>
Allah'ım boğuldum ben burada. Hala nazmi savruldum dünya.
Arkadaşlar kankam boğulabilir. Oha bitiremiyorum bile. Ben senin kadar.
Yeniden yak beni.
Kanka! Seninkiler merhaba.
Ne oldu? Ha.
Ben buraya çıktım.
Dur ben de geleyim. Ya çamur oldu kanka.
Ve yürüyüşünü değiştir.
Evet kanka. Çamur diyorlar buna.
Evet çamur oldu. Eskiden kar oluyordu arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın kar değil artık.
Hala nazmi savruldum.
Hmm.
Daha küçüleceğim, bekle, bir de bir şey daha alacağım.
Ben öyle çok tatlı duruyorum. Bakış açımız aynı.
Aynen. <laughs> Çantanı nereden aldın?
Yüzümüz de aynı. Kanka nerede? Oyunda var mı? Kanka şey yapsana.
Bakayım kanka bir çantana, ben de alacağım. Nereden al bana söyle. Dur. Dur.
Nereye bak? Basma sakın oraya. Çanta burada önümde.
Nerede?
Bulayım.
Kankam şimdi hemen arkadaşlar çanta bulacak.
Evet arkadaşlar arıyorum.
Burada. Hı. Hı. Şimdi ben bir müzik de takacağım.
Ee, emzik tak. Emzik tak. Emzik tak.
Tamam.
Neyi var arkadaşlar? Neycim e, şey misin? Benim takipçim misin aslında? Neycim merhaba diyor.
Elimden tut elimden savrulsun dünyam.
Nereye benziyorum ben de? Arkadaşlar.
Yeniden yak beni. Kanka şu şey nereden alınıyordu ya? Gıcık oldum.
Altı yerinden. Şu altı yerinden.
Şu şeyden. Hı, tamam. Gördüm emziğine de gidiyor.
Kızım olur musun? No diyor. Niye alır no.
Hayır hayır hayır. Kusura bakma Nehir'cim ama. Tatlım eğer buradaysan özür dileriz. Biz e, video çekiyorduk.
Evet.
Tam olarak. Tam o zaman da geldim.
Bu arada e, kankacığım üstüne adını yaz.
Hı hı.
Ay çok tatlıyız.
Hı.
Kanka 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 kanka.
<laughs>
Arkadaşlar ev alacağımız için videoyu hemen şurada durduruyorum.
Hı, bekle ben daha durdurmuyorum.
Arkadaşlar adını yazsın kankam öyle durdurdum. Kanka neredesin kanka?
Ne
Ne aldın?
Şu hayır. Ne? Ne?
Arkadaşlar bu arada.
Hı?
Kankacığım e, rengini boya.
En açık renk.
O zaman arkadaşlar videoyu bölüyoruz çünkü ev alacağız.
Hı. Evet arkadaşlar böldüm.
Gördüm. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık, evimiz bu.
Evet arkadaşlar. Evet. Aynen durun göstereyim şöyle.
Evet. Arkadaşlar bu arada adını ne göstereyim oyundaki ve karakterime.
Aynen. Bu. Arkadaşlar ben de göstereyim sana.
Bu gördüğünüz gibi.
Şöyle gelin.
Çünkü istek atmanızı istiyorum. Arkadaşlar evimiz gördüğünüz gibi belki ben de yapacağım.
Aynen ben de. Evet arkadaşlar bakın benim bu.
Ben de.
Böyle.
Kankacığım bak ne yapacağım, eve git.
Biz aynıyız.
Eve git. Eve git. Bak bir şey yaptım. <laughs> Ay, çok güzel.
<laughs> Gel.
Neyse arkadaşlar bunu şöyle kapatayım sonra.
Bence. Arkadaşlar şimdi biz e, kendi sesimizle oynayacağız. Bebek sesi yapacağız ve anne kız videosu çekeceğiz. Yani arkadaşlar diyemeyeceğiz. Canlarım, bilinklerim, aşkolarım, cemrelerim, yarenlerim, her şeylerim.
Evet, linklerim, yarenlerim, cemrelerim, Mervelerim, Meryemlerim, Merve, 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 neydi o kızın adı?
Bilinklerim, onlar dedim. <laughs> Meryem, Can.
Meryem Can'a, e, canlarım. Neyse arkadaşlar şimdi iki, üç.
Tamam. Evet. Bir, iki, üç.
Merhaba.
Hmm, ne merhabası biz kardeşiz.
<laughs>
<laughs> Kardeşim.
Efendim kardeşim.
Ne yapalım? Ay.
Ne yapalım kardeşim?
Aa, kardeşim hava birazcık bozdu. Ben korkuyorum. Yatağın altına gireceğim.
Ben de şu şeyini açayım, şunu koyayım, şunu.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz şimdi bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada kendi sesime döndüm bir saniye.
Evet ben de.
Ee, biz e, bu videoyu biraz kankacığım kısaltmamız lazım. Ben bir tane uzun video çektim kanka, yayınlanmadı dedi. Yüklenemiyor dedi bana. Hı hı. Hayır on beş dakikayı bir iki dakika geçebilir. Böyle yirmi beş dakika falan olmuyor. İşte. Kankacığım ben bu videoyu çekeceğim, atacağım. Ondan sonra arkadaşlar diğer videoları çekeceğim yani.
Evet. Ay kardeşim ya hala ben çok korkuyorum. Hava düzeldi ama şu şeyleri, pencereleri kapatayım.
Ben de anne anne bulalım, anne bulalım.
Annemiz yok dedi. Ay çok korkuyorum. Çok geliyor, çok sesi geliyor, sesi geliyor.
Gel gel yukarıya çık. Neredesin?
Odamıza gel. Odamıza gel.
Geliyorum. <laughs> Çok komik. Gel. Ha, ha.
Sen çocuğum.
Tamam. Ben, ben anne bulmaya gidiyorum. Bu korkuyla yaşamış.
Ben de gel. Evet.
Kanka biz YouTuber'ız diyelim mi? Ben diyeceğim.
Ay.
Belki gelir. Birileri. Kız gördüm. Gidiyor.
Hadi annemizi anne bulayım.
Neredesin? Kız kapıyı kapat.
Kardeşim. <laughs>
Kanka nasıl kapattın? Ha?
Kardeşim gel hadi skuterimize binelim.
Neyse tutuyorum.
<laughs> Ben bindim bak. <laughs> Kardeşim.
Ben bineceğim.
Ben bisiklete binmedim. Skuter'a bindim. Aa kardeşim hadi burada bir ev var. Bakalım şuna.
Evet.
Ben bakalım şurada yazıyor bir şey. Hayır Türk değil.
Kız.
Mary adı.
Nereye olabilir?
Neneye. Evet şimdi kardeşim, kardeşim bir dursana, bir dur, bir dur. Öyle bağırma.
Hı?
Kardeşim gel.
Arkadaşlar bu arada benim gülmesin.
Kardeşim burada birisi var.
Ne? Kim? Hani?
Ama çok korkunç.
Gel gel.
Aa kardeşimiz olsun bu.
Hayır.
Yazık ama çocuk kardeş olsun ya.
Hayır. Hayır ya kanka. Ben istemiyorum. İkimiz olalım. Bir saniye. Yanlış bir şey. Annem ol. Karı sana diyorum. Annem ol. Ben
Kankacığım. Ay ay kardeşim bu. Ya şey bu. Aa çok korkunç.
YouTuber'ım.
Kardeşim ya ya.
Ben YouTuber'ım.
Kardeşim ya.
Dur bir be.
Kardeşim.
Gel gel belki. Çıkmışsın. Kanka yazma.
Galiba yazıyor. <laughs>
Hepsi.
Ya arkadaş.
Yürü.
Ay.
Kanka nereye götürüyorsun?
Kardeşim ben bakayım şunu onlara.
Bu arada bir şey bakacağım. Arkadaşlar hızlıca video çekmemiz lazım. Hemen onu
Türk.
sabır aldım dünya.
Türk yok bu şeyde. Serverda. Türk yok.
Bir şeydeyim.
Kardeşim.
No beş.
Kardeşim.
No beşteyim.
Kardeşim.
No beşteyim.
Geldim geldim ya.
Baba buldum.
Türk var mı? Türk var mı? Ya kanka yazma sen ya.
Ne kanka dur.
Ben yazayım.
Kanka ama öyle olmaz ki.
Onlar orada yazıyor.
E kanka o zaman ikimiz yazalım. Ben böyle gezeceğim.
Türk.
Türü var mı? Ben bebeğim yok.
Türk. Türk.
Türk var mı?
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Biz biraz daha çekelim ve maalesef kapatacağız.
Evet, çünkü çok güzel videolar gelecek. Bunları göstermek için.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, ben artık bitiyorum.
Ben de durun şöyle durun.
Bir, bir, sizi çok seviyorum.
Bekle gel beraber.
Kanalıma şuradan abone olun, bakın gördüğünüz gibi.
Evet bakın şimdi ben şey göstereceğim.
Like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bakın buradan bak bak buradan bak.
Bay bay arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ben de sizi çok seviyorum.
Bay bay, sizi seviyorum.
Bay bay. Ben de sizi seviyorum.